Asla. Ah eski bir fotoğrafta oydu. Orada kaldı yarımın yarısı kendini boşuk al tamam. Kesik el ki alo ala durmadın kar Ah kavaklar ah, koş acı düştü peşime Ah kavaklar ah kavak Ardımdan sık çam Ah kabaklar Ah kabaklar Acı düştü peşime Ah kabaklar Ah kabaklar ardım. Beni hoyrat bir makasla o oh, eski bir fotoğrafta orada kaldı ya anlarsın kendini boşluk tamam Kesik erkek hala, hala durmada kalır. Ah kavaklar, ah kavaklar, acı düştü peşime. Ah kavaklar, ah kavak ardımdan sık çalar. Ah kavaklar, ah kavaklar, acı düştü.